Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun! 1920'de meclis kuruldu. Bağımsız bir yönetim. 19 kararlılığıyla 30 Ağustos zafer bayramlarıyla Gazi Mustafa Kemal kumandanıyla Sonsuza dek sürecek Cumhuriyetle 1923 sonbaharında Egemenlik milletin damarlarında Atamızın sevgisi her an yanında Ebedi komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği ve sonuna kadar payidar kalacak bayramın adıdır Cumhuriyet. Kutlu olsun. Yükselen yeni neslin, istikbalin adıdır Cumhuriyet. Onu yükseltecek ve yaşatacak olan nice nesillerdir Cumhuriyet. Kutlu olsun.